Çok güzel. Şuradan devam edelim. Birader nerede? Aa, çok güzel gelmiş burası. Tren gelirse duyarız herhalde ya. Böyle bir devam ediyor. Şuradan geçelim. Evet, burada çocuk parkı var. Gördüğünüz gibi. Evet, şu uçak zaten sürekli aklımızdaydı. Yani ikonik bir, buranın ikonu bu uçak zaten herhalde. Yukarı doğru da bir çocuk parkı falan var zannedersem. Ama şu uçak her zaman alttaki yoldan giderken Bursa'ya dönerken falan da geçtik herhalde. Hep aklımızda bu kalmıştı. Uçak. Buranın ikonu bu. Modeli nedir? Gerçek midir? Değildir herhalde. Olabilir de. Seyircilerin sesi buraya kadar geliyor. Evet. Parktaki uçak. Değişik, güzel. Gördüğünüz gibi. Kabini falan hepsi var. Wow. Füzeler bile var be. Hepten engin. Bu ne? Silah. Avtomat. Ateşliyorum. Evet, güzel yapmışlar ya. Gene de buraya bir simge katmış burası. Bu uçak. Burayı da görmüş olduk. Burası da bir ana cadde. Bazen Kırcaali'ye girerken çıkarken o yoldan geçiyoruz ve bu uçak hep gözümüze takılıyordu. Zannedersem bu gerçek değil tabii ki herhalde ama nasıl bir şeyse gerçek gibi. Çok güzel bir uçak.
Evet arkadaşlar, içine de bakalım. Evet, uçağın içinde yakıt olarak her şey var. Plastikler, şişeler, kozalak, tahta, sigara paketi, her şey var. Geleceğe Dönüş filmi gibi. Evet, birader de karşıda, Let's go bro. Şimdi onun yanına doğru gideceğim. Şu biraz önce gördüğümüz tren yolunda fotoğraf çektirmek istiyorum. Çok hoşuma gitti. Çok güzel bir hava var. Gördüğünüz gibi bayıldım yani. Hakikaten. Evet arkadaşlar. Seyredip zaman ayırdığınız için teşekkür ederim. Bizimle kalın. Bulgaristan'da olduğumuz sürece çekmeye devam edeceğiz. Kırcaali'den selamlar, saygılar, sevgiler. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Evet arkadaşlar, Arda Stadyumu'nun yanında. Stadyum şurada, bilmiyorum biraz görünüyor mu acaba? Arda Stadyum şu an maç var. Arda Stadyumu'nun yanında bir tane eskiden kalma tren yolu var. Burada yürüyüş yapmak istedim. Sizlere de göstermek istedim. Arda Spor da şu an 1-0 kendi sahasında yeniliyor. İkinci yarı başlayalı da 10 dakika oldu. İnşallah şansları yaver gider. Çok hoşuma gitti. Burada hatta fotoğraf çekindim. Çok güzel. Çok güzel bir ortam var, atmosfer var burada. Üst tarafı, yan tarafı park zaten. Burada insanlar yürüyüş de yapıyor. Bu tren yolu çok güzel bir doğa yürüyüşü. Aslında insan içini açıyor. Güzel de bir doğa yürüyüşü için süper bir ortam. Buralardan üst taraftan gelip de maç seyredenler var. Yani burada maç da seyredebiliyorsunuz. Gördünüz, görüyor musunuz bilmiyorum, insanlar var burada. Maç da seyrediyorlar. Çok güzel bir doğa var. Yani böyle bir ortamda hiç yürüyüş yapmamıştım. Tren yolu doğanın içinde. Yani filmlerdeki gibi burası kullanılmıyor herhalde. Zaten belli, şu ağaç düşmüş. Burada tıkamış yolu. Burada da fotoğraf çekindik. Mükemmel bir ortam var buranın. Gördüğünüz gibi. İnsanlar burada futbol maçı da seyrediyorlar. Çatılara da çıkanlar var. Evet.
Arda maçına bakmak istiyorsanız buralara tırmanabiliyorsunuz. Buralara gelenler var. Çoluk çocuk kızanlar geliyorlar. Yani hem şehrin içinde böyle güzel bir orman. Evet bakın. Maç seyredenler var burada. Hem yürüyüş yapıyorlar hem maç seyrediyorlar. Ve harika bir ortam da var ya. İnsanın içini açıyor, huzur veriyor. Hakikaten güzel. Görüyorsunuz. Tren yolda bu. Harika. Hangi yıldan kalmış bilmiyorum. Bayağı bir eskiden kalma. Burada maça bakanlar var çok. Evet. Görüyorsunuz yürüyüş yapanlar var. Aslında buradan bir görüntü de alınabilir ama. Bakayım bakalım, ben de bir deneyeyim. Herkes gidiyor. Ben niye gitmeyeceğim? Ama gidebileceğim mi? Rambo gibi gidiyoruz. Anacıklarım buradan olmuyor. Evet. Burada bazı yerler var mı? Evet. Maalesef seyredilmiyor. Diğer yerleri bilenler zaten kapmış. Şimdi buradan çıkmak da mesele. O zaman geldiğimiz yere gideceğiz. Nereden çıktım? Evet. Evet, belli yerlerde şu yeşil şeyleri yırtmışlar herhalde. Stadyumda gözüküyor. Tabii biz yerlerini bilmediğimiz için böyle bodoslama dalınca olmadı. Yemedi. İnsan duran yerlere gitmek lazım. Onlar biliyorlar bu işi. Tabii biz ilk defa geldik. Çok güzel bir doğa kokusu var.
Burada başka bir tren yolu var. Gördüğünüz gibi başka bir tren yolu var burada. Böyle gidiyor. Sağlı sollu. Bayağı bir tren yolu yapılmış. Evet. Bir gideyim dedim ileri doğru, ne var?
Aynı noktaya dönüp dolaşıp aynı noktaya geliyormuşsun zaten.
Sen gitti mi sağdan?
Gittim işte, demir yolunu takip ettim.
Sağ buraya mı geliyor gene?
Aha, röportaj da yaptım.
Aa,
Trene ulaşamazsınız. Yok diyor adam.
tren garı yok yani. Burası nereye gidiyor acaba?
Bilmiyorum. Başka tren olabilir falan dedi bak sonradan. Bilmiyorum yani.
Yürüyüş için çok güzel ama tabii şu hep ormanın içine mi gidiyor şu an bilmiyoruz. Yani ne kadar ilerleyebiliriz burada böyle.
Evet, bu video sonbaharda yürümeyi sevenlere gelsin.
Evet.
Ağaçların arasında
Ormanda güzel bir yürüyüş yolu. Aynı zamanda.
ortam hep beraber
Mükemmel. Yani burada saatlerce yürüyebilirim. Ama şu an tabii nereye gittiğini bilmiyorum yolun. Gitgide şehirden uzaklaşıyormuşuz gibi bir izlenim var şu an burada. Arda Arena'dan arkamızda kaldı Arda Arena. Şu an bu yol nereye kadar gidiyor bilmiyoruz. Ama çok güzel ve yürümesi keyif verici bir yol. Spor yapmak için, yürümek için güzel. Burada da bir patika var. Keçi boynuzları yerlere dökülmüş. Yabani mi bilmiyorum.
geçim olmuyor.
Evet, bunlar keçi boynuzu değil mi işte?
Evet,
Buradan da orman içine de dalıyor. Patika yol var gibi. Değişik çiçekler. Kedi var. Kedi boş yere burada gezmez. Yiyecek var demek ki. Güzel, yeşillik bir alan. Böyle gidiyor. Nereye gittiğimizi bilmiyoruz. Bir eşeleri de var. Demek ki buraya arada uğranılıyor. İçiliyor.
O zaman devam edelim biz. Nereye, nasıl gidelim? Geldiğimiz parka mı döneceğiz?
Evet, oradan artık abi.
Evet. Karşıda da bir patika yol var. Belki parkın oraya gidiyordur ama biz gene de işimizi şansa bırakmayalım. Buradan gidelim. Burası oraya gidiyordur şansa bence ama.
Bence de oraya gidiyoruz.
Deneyelim mi?
Deneyelim bakalım.
Değişik bir yerden gidelim.
Sağa doğru kıvrılmazsa, aşağı doğru gidiyorsa oraya gidiyor.
Evet. Stadyumu görmeye çalıştım ama yeşil bir şeyler sermişler.
Sermişler ama onun arkasından yine de bakıyor insanlar.
Evet, bazıları yerlerini tam bulmuş. Oralardan seyrediyorlar. Köpek sesleri geliyor. Evet, güzel bir doğa yürüyüşü oldu bu. Seyirci az ama sesi gür çıkıyor.
Evet.
Evet, Arena Arda'nın hemen yanındaki eski tren yolunda yürüdük. Şimdi tren yolunun yanındaki ormanlık alandayız. Burada patika yollar var. İnsanlar bayağı yürüyüş yapmış, belli yapıyorlar. Biz de bu yolu takip ediyoruz. Bizim için de güzel, bol oksijenli, güzel bir günde doğa yürüyüşü oldu. Domuz çıkabilir. Gark gurk sesler geldi, hayırlısı. Evet, parka ulaştık. Ağaçların arasından sızıp gelen güneş, manzara harika. Hemen yanımızda Arena Arda Stadyum. Şurada da üst tarafta da parkın bir bölümü var. Let's go bro.
Benim istersen.
İstersen bakabiliriz. Buradan yukarıdan da yürüme yolu varmış. Çok güzel ya.
Bayağı geniş abi burası.
Çok geniş. Şehrin içinde böyle bir şey olması harika, huzur verici. Bizde olsa her taraf şimdi piknikçilerle de olabilirdi.
Poşet her yerlerde olurdu. Her yerde olur.
Tabii sigara paketi, pet şişe, poşet. Burada gördüğünüz gibi yani öyle şeyler yok. Pek çok da insan var yani. İnsan yok zannetmeyin. Parkta da çok fazla insan var. Gördük. Ama öyle bir çöp atma huyları yok. Her yerde çöp tenekeleri var. Sigara paketini, soda şişesini ağaç dibine falan bırakmıyorlar. Herkes bu konuda dikkatli ve çevreye saygı duyuyor. Burada da bir kafe çıktı karşımıza. Böyle gidip inebilir miyiz aslında? Ne yapalım?
Çekebiliriz burayı da.
Arena Arda. Evet, burası da meydan. Şurada da çeşme var. Su içiliyor mu acaba? Burada da oturmak için yerler yapmışlar. Arena Arda'nın yanındaki park burası. Ve çok gül ormanı var, yani yürüyüş için süper. İçiliyordur herhalde bu da büyük ihtimalle. Gayet temiz gözüküyor. Hayvanlar için de çok iyi, kuşlar için burada. Evet. Bizim Türkler gene bir şeyler döktürmüş. Çirkinsiniz desem aynaya bakarsınız ama sorun içinizde. Çirkinsiniz desem aynaya bakarsınız ama diyor. Sorun diyor içinizde diyor. Güzel bir söz ama keşke buraya yazmasaymış. Evet, burada bir kafeterya var parkın içinde. Her yer yeşillik. Her yer. Yani şu huzur veriyor ya şu ortam insana. Gördüğünüz gibi çöp möp yok buralarda pek. Sigara paketi, pet şişe, soda şişesi. Arkadaşlar dikkat edelim. Benim de evimin önünde iki tane ağaç var. Yani inanın bana çoğu zaman sürekli cam soda şişelerini ağaçların dibinde buluyorum ya. Sigara paketini, su şişelerini, pet şişeleri. Niye yani bu soda şişeleri özellikle ağaç dibine bırakma huyu var insanlarda. Yapmayın. Yapmayın onu. Yani biri siz atmazsanız ben atıyorum. Yani ben nasıl içiniz el veriyor yani? Ben attım kaçtım. Kim ne yaparsa yapsın, yapmayın böyle. Yapanlar için diyorum tabi. Herkes üstüne alınmasın. Herkese selamlar. Görüşmek üzere. Güzel bir gündü. Evet. Let's go.
Evet abi.
Gidelim.
Değil mi? Epey çekim yaptık.
Çok oldu.